Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Bodrum'dan gelen Murat abimin 2013 Captur İcon aracına yapmış olduğumuz uygulamaları göstereceğim. Multimedyamızın sistemini güncelledik. 2021 Türkiye haritası yükledik. Navigasyonumuzu güncelledik. Evo teması yükledik. Aynı zamanda geri görüş kamerası montajı yaptık. Kameramız bu şekilde. Bir takalım. Gece görüşü bu şekilde arkadaşlar. Şu an ortam karanlık görüyorsunuz. 4 cam ve ayna kapama modülü montajı yaptık. Onu da hemen gösterelim. Eller serbestte direkt çalışır. Araçtan uzaklaştım. Ön cam ve aynaları kapattı. Sağ arka cam, sol arka cam. Kameramızı da göstereyim. Kameramız da bu şekilde. İyi günlerde kullanması dileğiyle.